Merhaba. <laughs> Evet. Kedilerimizi topladık. Şimdi ee, gelmeyen kim var? Gelmeyen Keleş var. Bulut var. Beyaz yüz var. Onlar dışarıda yiyecek peşindeler. Çünkü dışarıda <laughs> Neferkiki'nin yavrusuna mama verdim. Onlar o yiyeceğin peşindeler. Evet. Şimdi bakalım. Biraz daha takviye yapacağız. Ee, bütün gün beklediler. Şimdi ben şu salamı böleyim. Yarısını bir dağıtalım onlara. Evet. <laughs> Mamalar dağıtıldı ama o kadar keyifle yemiyorlar. Çünkü tadına <laughs> alıştılar. Ciğer çok daha etkili geliyor. Mama mı istiyorsun sen? Ciğer mi istiyorsun? Dur bakalım. Evet. Bebişim. Nefer, e, Yongra da dahil hiçbiri memnun değil bu işten. Tabii gençler çok aldırış etmiyorlar. Ha, bu arada burası <laughs> mobilyalarım geldi. Burayı bir düzelteceğiz. Şimdilik şöyle bir koydum. Ama buranın dizaynı tam değil şu an. Burayı düzelteceğiz. Temizliği ve diğer işleri haftaya bıraktım. Çünkü haftaya izinde olacağım. Ee, bir güney yapıp dönmek istiyorum. Yani bir günüm dışarıda geçecek. Bir gün boyunca evde olmayacağım. Şehir dışına çıkacağım. Güneye kadar ineceğim. Öyle olunca ay. Evet, onu hallettik. Şimdi montumuzu da çıkaralım. Üstümüzü de değiştirelim. Biraz dinlenelim. Kedilerin karnını doyurduk bir biçimde.
Pamuk Prenses. Biraz da şeyden almışlar. Kuru mamadan almışlar. İyi. Pamuk Prenses böyle kenarda sıkım püklüm duruyor. Sorun değil. Biraz kendilerine gelsinler. Ciğer vereceğim. Ne yapıyorsun dışarıda? Komançı. Gelir misin tatlım? Gezme dışarıda. Sen iyice güzelleştin lan. Gözün de sağlam olsaydı. Beyaz yüz. Tatlım. Evet. Çıkıp dolaşmayı tercih ediyorlar. Bu aynı zamanda benim de tercihim. Onlar çıkıp dolaşmalı ki enerjilerini dışarıda atsınlar. İçeride sorun yaşamayalım. Şimdi o niye çalışmadı? Evet.
Gelirler de umarım ev tadilatı heveslerini kırmayız.
Evet, televizyonumuzu açtık. Evde olduğumuz bilinsin. <laughs> Harbi harbi. Artık televizyon evle özdeşleşmiş bir durumda. Televizyon açmazsan kendini evde hissetmiyorsun. Şimdi bugünlük burada bırakacağım. Üstümü değişeyim. Akşam yemeğimi hazırlıyorum. Akşam yemeğim e, ne derler? Sigara böreği. Onu da halledersek. Merhaba. Keyifler yerinde mi bebişlerim? İyi bakalım. Siz burada bir oyna, oy, oyalanın. Evet. Evi bayağı bir dengeye oturttuk sayılır. Son rütuşları da yapacağız. Onu da izin günlerimde halletmek istiyorum. Sonrası Allah kerim. Bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.